Hayat seçimlerden oluşur. Sürekli kolay ile zor olan arasında bir seçim yapmak zorundayız. Sınavı kazanmak zordur. Kaybetmek kolay. Günde 10 saat çalışmak zordur. Bahane üretmek kolay. Gece 3'te yatıp sabah 6'da kalkmak zordur. Uyumak kolay. İlk yüze girmek zordur. Sonuncu olmak kolay. Hayat seçimlerden oluşur. Bir tarafta zor, diğer tarafta ise kolay. Bu kadar basit. Eğer zor işler başarmak istiyorsan zorluklara göğüs gereceksin, germek zorundasın. Kolay yoldan büyük başarılar aramayı bırak. Çalışmadan sana başarı vaat eden o insanları bırak. Önünde bir sınav var ve çok az süren var. Şu an önünde 5 ay ya da 1,5 yıl var, hiç umurumda değil. Geri kalan tüm hayatını etkileyecek bir sınav için bu süreler çok kısa. Elinde çok az süre ve seninle aynı yeri isteyen milyonlarca rakibin var. Herkes bu sınavı kazanmak istiyor ama birileri kazanacak ve birileri kaybedecek. Bu bir gerçek. Zoru seçenler kazanacak, kolayı seçenler ise kaybedecek. Bu bir gerçek. Herkes sana tavsiyeler veriyor. Herkes sana yapman gereken şeyleri söylüyor. Benim ise sana söyleyeceğim tek bir şey var. Eğer sınavı kazanmak istiyorsan zor olanı seç. Başka bir yolu yok. Başka bir yol yok. Senin çalışmadığın her saniye birileri soru çözmeye devam ediyor. Senin sosyal medyada geçirdiğin her saniye birileri soru tekrarı yapıyor. Senin o yataktan kalkamadığın her saniye birileri yataktan kalkıp çalışmaya başlıyor. O yüzden artık masanın başına oturmanın vakti geldi. O yüzden biraz ciddi olmanın vakti geldi. Sana asla kolay olacak demiyorum. Alışmayacaksın bile, hayır. Ama eğer adım adım gitmeye odaklanırsan daha rahat bir şekilde hızlanabilirsin. Öncelikle öğlenlere kadar uyumayı unutman lazım. Alarmı ertelemeyi unut. İlk başlarda zor olacak. Belki sınava girene kadar geç yatıp erken uyanmakta zorlanacaksın. Ama işte bu bir seçim. Bu kolay ile zor arasında bir seçim. Bu sınavı kazanmak ile kaybetmek arasında bir seçim. Belirli bir çalışma saati yok. Şu kadar saat çalışırsan kesin kazanabilirsin denebilecek bir saat yok. Tek bir saat var, o da uyanık olduğun her an ders başında olmak. Ama benim zamanım yok. Her saat nasıl ders çalışayım? O zaman her saat ders çalışanlara geçilirsin arkadaşım. Bu kadar basit. Motivasyon konusuna gelirsek. 100 kere söyledim, tekrar söylüyorum. Motivasyon başarı yolunda tek başına hiçbir işe yaramaz. Motivasyon dolu bir şekilde günde 2 saat çalışan adamı motivasyonu sıfır bir şekilde günde 8 saat çalışan adam ezer geçer. Burada motivasyon bir belirleyici değil. Eğer bir belirleyici arıyorsan o belirleyici disiplindir, motivasyon değil. Motivasyon gelir geçer ama disiplin geçmez. Motivasyon kendini iyi hissederken çalışmaktır. Disiplin kendini iyi hissetsen de hissetmesen de çalışmaktır. Ve disiplini geliştirmenin tek yolu da tekrar tekrar, tekrar tekrar, her saat, her gün, her hafta üzerine koya koya çalışmaya devam etmektir. Kendini zorlamaya devam etmelisin. İçinden gelmese bile her gün bir önceki günden daha fazla çaba sarf etmelisin.
Disiplin bu şekilde gelişir. Şu an kaç puan yapıyorsun bilmiyorum. İstediğin netler geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Ama her ne olursa olsun çalışmaya devam etmen gerektiğini biliyorum. Her ne olursa olsun o masaya saatlerce oturman gerektiğini biliyorum. Ve bunu yapacak güç de sende var, bunu da biliyorum. Hayat seçimlerden oluşur. Ya zor olanı ya da kolay olanı seçersin. Ya alarmı erteleyip tekrar tekrar rüyalara dalarsın ya da herkes uyumaya devam ederken kalkıp ders çalışmaya başlarsın. Seçim senin. Ya çalışmak için motivasyonun gelmesini beklersin ya da her gün disiplinle masaya oturmayı seçersin. Seçim senin. Ya arkadaşlarınla dışarıda eğlenmeyi, gezmeyi seçersin ya da yalnızlık pahasına da olsa onlar eğlenirken çabalamayı. Seçim senin. Yani kısaca ya kolay olanı yapar, hedeflerinin elinden kayışını izlersin ya da zor olanı yapar, hayalindeki okula gidersin. Seçim senin.